Ay, yani...
Ah. Çok mu seviyorsun?
Hı hı, çok seviyorum. Fındık da seviyorum, ceviz de seviyorum. Abim bana hep sincap diyor.
Benim kardeş tavşan. Böyle koca dişler var, bir de kulaklar. <laughs>
Şehzadem, demek buradasınız. Anne sultanım sizi bekliyorlar.
Ama biz oyun oynayacağız.
Olmaz, gitmemiz lazım.
Al, bunlar temiz. Değiştir yatağını, sonra kirlileri getirirsin.
Sen?
Sen git, Bülbül Ağa çağırmış beni.
Mahpeyker Hatun.
Anastasia!
Of, bunca yıldır haremdeyim. Senin gibi inadını görmedim. Ne halt ediyorsun burada?
Hiç. Kaçacak yer arıyorum.
Bu akşam olmaz. Sonra kaçarsın. Talih kuşu kondu başına, yürü.
Talih kuş?
Hünkârımız gelmeni buyurmuş. Bir an önce hazırlamamız lazım seni. Halvet var.
Bir emriniz var mı hünkârım?
İşte hatun, şimdi altın yoldayız. Gücün, iktidarın, aşkın ve saadetin yolu. Bu yoldur cennet bahçelerine giden ve dahi bu yoldur cehennem deryalarına çıkan.
Bırak, ben istemiyorum.
Ne istiyorsun peki? Ölmek mi? O küçük kafana sok diye söylüyorum. Ya bu gece hünkârımızın koynuna girersin ya da mezara. Hı?
Αναστενάζω δε μ' ακούς, Μαργαρίτα ρένια μου, κλαίω δε με λυπάσαι, κλαίω δε με λυπάσαι. Άιντε καλέ μάνα, αγάπα με και μένα, κουνή καλέ μάνα, το παιδί για μένα.
Ah! Ah! Sen... Sen...
Hoşuna gitti mi? Yani resmini burada görmek.
Hoşuma gitti mi? Hoşuma gitti mi?
Safiye Sultanımızın dairesinde gördüm resmi. Sonra da...
Sonra bir emir verdin, getirdiler beni. Neyim ben? Sence bir at mıyım? Ya da keçi? Neyim söyle? Zeytin mi? Yumurta mı?
Ben emir vermedim. Haberim bile yoktu getirildiğinden. Safiye Sultanımız seni bana hediye olarak...
Ben hediye değilim. İnsanım. Senin gibi bir ailem var. Yazık. Seni ilk gördüm dedim iyi biri. Είσαι ένας τύραννος. Είσαι ένας τύραννος που τα θέλει όλα δικά του.
Kaçacağım buradan. Göreceksin.
Hiç kimse buradan kaçamaz.
Kızlar kalkın! Kalkın hadi, uyuşuk uyuşuk durmayın. Kalkın toplayın yatakları. Kalk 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 kalk. Kalk.
Cennet kalfa. Al bunu, icap eden neyse yaparsın.
Sen nereye ha?
Cehennemin dibine. Gelecek misin? Allah.
Gel bakalım. Kızlar! Az biraz feyz alın. Onca hatun şu bastı bacak kadar olamadınız. Geldiği ilk gün halvete girdi de gözdeler katına çıkacak. Şşt. Sen gel. Mahfiruz! Kime diyorum ben? Mahpeyker'in odasını yapacağız. Gel sen yardım et. Hem bir işe yaramış olursun. Gel gel gel.
Yüzünün hali ne böyle? Ne güzel odan oldu işte. En güzel kumaşlardan elbiseler dikilecek sana. Sonra hediyeler, birbirinden kıymetli mücevherler.
İstemem, hepsi senin olsun. Ben sadece kağıt istiyorum.
Ne yapacaksın?
Aileme yazacağım. Hiç değilse bilsinler yaşıyorum.
Yazsan ne olur hatun? Kim gönderir onu?
Senin bir ailen yok mu?
Paşanın hanımı Zübeyde var. Pek severim onu. Sağ olsun beni yetiştirip saraya hediye etti.
Kendi ailen diyorum ben. Anne, baba, kardeş yok mu? Nerede?
Bilmem. <laughs> Yani çok küçüktüm. Yüzleri gelmiyor aklıma. Silinmiş. Artık benim yuvam harem. Dua ediyorum her gece. Allah'ım diyorum ne olur yardım et. Hünkârımız beni alsın koynuna. Ona bir erkek evlat doğurayım.
Bir de dua ediyorsun o zorba için.
Sen dün gece ne yaptın peki? Sanki girmedin koynuna. Belki de gebe kaldın.
İsu Christe, bu mümkün değil. Çünkü o dediğin şey gaflet olmadı.
Karalar bağlayarak gittin, döndün yüzünde güller açıyor. Yoksa seni o velidin hususi cariyesi mi yaptılar?
Geç yerine hadi. Sefam buraya kadarmış.
Aa, ne oluyor Cennet Kalfa?
Hiç söylemiyor ki edepsiz. Akşam halvete girdiği gibi çıkmış. Sizin anlayacağınız kız olan kız. Allah'tan Mahfiruz yumurtladı da öyle öğrendik.
Destur!
Bülbül Ağa, haremde kim varsa herkes sorguya çekilecek. Bilhassa Halime Sultan'a hizmet etmiş olanlar.
Mesele nedir ha?
Halime Sultanımız kayıp. Belli ki dün gece Dilruba Sultan ve Şehzade Mustafa ile birlikte kaçmışlar.
Şşt! Hatunlar! Şimdi bu menfur hadiseyle alakalı malumatı olan kim varsa bir adım öne çıksın. Madem öyle, iş bize düştü. Bülbül Ağa, Gölge Hatun, alın şunları birer ikişer de iyice bir ezin kafalarını. Belki o zaman dilleri açılır.
Ben gördüm o çocuk. Tu άνοιξε ένα κάστανο. Kes, um, kestane yedirdim. Ama ben bilmiyordum. Şehzadeymiş.
Sonra ne oldu? Konuş.
Sonra bir hatun geldi. Aldı, gitti.
Kim bu hatun ve nerede?
Bilmiyorum nerede. İsmi şey... Um, şey... Nemeşe?
Menekşe diyor. O da kayıp zaten. Birlikte kaçmışlar.
Eğer bizi kandırıyorsan vay haline, çuvala koyar, denize atarım seni. Anladın mı?
Ben bir şey görmedim başka.
Nasya! Ne işin var senin burada? Sen beni mi takip ediyorsun?
Ben şey... Seni arıyordum. Kayboldum.
Mahfiruz'la Şahiste nerede? Benim eşkhanede bekleyin demedim mi ben sana?
Bir şey istiyorum. Aleme yazdım. Kötü bir şey yok. Sadece ben yaşıyorum dedim. İstersen oku.
Ne bileceğim ben ne yazdığını? Aile yok Nasya. Mazi de yok. Unutacaksın. Yasak. Hadi yürü.
Erkek buluşmak da yasak. Ama seni gördüm erkekle.
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Keserim o dilini, köpeklere atarım ha.
Aslime! Beni Sultan Kral getirdi. Ben çok kıymetli onun için. Anlatırım her şey. Öldürür seni.
Ne anlatacaksın hatuncuk? Senin lafına karşı benim lafım.
O zaman neden korkuyorsun? Korkma. Kimseye demem bir şey. Ben düşman değil. İstiyorum dost olalım.
Dost mu?
Yardım et bana. Senden tek isteğim. Bunu aleme gönder. Hepsi bu.